Ruslar Putin'in yaptıklarından bıktı ve usandı.
İktidarından ve şimdi tüm ülke ona karşı dönmeye başladı.
Rusya'da, Başkortostan'ın merkezi bölgesinde çevik kuvvet polisiyle yaşanan çatışmaların ardından onlarca protestocu tutuklandı.
Hükümet karşıtı protestolar cumartesi günü Uzak Doğu'daki Habarovsk şehrinde patlak verdi. Binlerce kişi meydanda toplanarak Moskova'yı ve Putin'i protesto etti. Putin hırsızdır ve kahrolsun diye bağırdı.
Çar. Ülkelerinin yıllar içinde yavaş yavaş parçalandığını izlemelerine rağmen çoğu Rus hayal kırıklıklarını kendilerine sakladı. Ama şimdi işler nihayet değişti. Baskı arttı ve herkes konuşmaya başladı. Buna sadece siviller değil, bir zamanlar Kremlin'i güçlü bir şekilde destekleyen askerler ve savaş muhabirleri de dahil. Vladimir Putin, uzun süre dokunulmaz gibi görünen adam, şimdi yavaş yavaş ve istikrarlı bir şekilde gücünü kaybediyor. Bu videoda halkın sessiz öfkesinin nasıl daha yüksek sesli bir şeye dönüştüğünü inceleyeceğiz. Sonunda bizi bu kaynama noktasına getiren birçok küçük ana derinlemesine bakacağız. Putin, uzun süre Rusya'nın yükselişinin sembolü oldu. Sovyetler Birliği'nin dağılması ve ülkenin aşağılanmış hissettiği bin dokuz yüz doksanların kaosunun ardından Vladimir Putin bir vaatle ortaya çıktı. Gururu geri getirecekti. Rusya'yı yeniden güçlendirecekti. Bir süre bunu başarıyor gibiydi. O sert bir eski K G B subayıydı. Kontrolü elden bırakmayan ve batıya meydan okuyan biriydi. İnsanlar onu televizyonda at binerken, dünya liderleriyle buluşurken gördüler ve her şeyi bir arada tutan kişinin o olduğuna inandılar. Bunu pekiştirmek için iki binlerde ekonomileri büyüdü, petrol fiyatları yüksekti ve para akıyordu. Şehirler daha parlak hale geldi, emekli maaşları ödendi ve birçok Rus için bu yeterliydi. Hayatları öncekinden daha iyi olduğu için fazla soru sormadılar. Vladimir Putin sadece bir lider değildi, Rusya'yı tekrar Rusya gibi hissettiren adamdı. Vladimir Putin imajını sürekli güçlendirdi. iki bin on dörtte Rusya Kırım'ı ilhak ettiğinde Vladimir Putin'in popülaritesi zirveye ulaştı. Halk gururluydu. Bunu hakları olanı geri almak, Batı'ya karşı durmak ve dünyaya Rusya'nın artık zayıf olmadığını göstermek olarak gördüler. O dönemdeki anketler Putin'in onay oranının yüzde seksen veya üzerine çıktığını gösteriyordu. Sokaklar, bayraklar ve vatansever şarkılarla doluydu. Bu sadece Kırım'la değil, yeniden kazanma hissiyle ilgiliydi. Vladimir Putin bu kartı nasıl kullanacağını biliyordu. Devlet televizyonu Putin'i hata yapmayan güçlü bir lider olarak gösteriyordu. Vladimir Putin, Batı yaptırımları ya da aktivist protestoları gibi zorlukları bile umursamıyordu. Sistem sağlamdı. Medya, polis ve çoğu Rus için Vladimir Putin tek seçenekti ve bu durum onları memnun ediyordu. Ama şimdi durum farklı. Kırım'dan gelen gurur artık solmuş durumda.
Güç ve istikrar vaadi çatlamaya başladı. Artık aynı insanlar eskisi kadar bayrak sallamıyor. İnsanlar marketlerde kuyruklarda bekliyor, fiyat artışlarını izliyor, banka hesaplarını kontrol ediyor, kira ödemelerini düşünüyor. Yıllardır süren savaşa gönderilen oğulları ve kardeşleri hakkında haberler alıyorlar. Bu insanlar bir zamanlar vatanseverdi ancak şimdi ciddi zorluklar yaşıyorlar. Haberlerde artık zaferden söz edilmiyor. Haberler stratejik ayarlamalardan veya geçici aksaklıklardan söz ediyor. En sadık destekçiler bile artık sorular sormaya başlıyor. Yüksek sesle değil, sokaklarda değil, evde, çay eşliğinde fısıltılarla. Neler oluyor? Neden bu kadar uzun sürüyor ve bedeli biz ödüyormuşuz gibi hissediyoruz? Bu tarz konuları gündeme getirdiğimizde Rus botları videoyu hızlıca beğenmeyip erişimini düşürüyor. Bu yüzden lütfen aşağıdan beğen ve abone ol butonlarına basmak için bir saniyenizi ayırabilir misiniz? Gerçekten bize çok yardımcı oluyor. Teşekkürler. Ukrayna'daki savaşa yakından bakalım. Her şeyi tutuşturan kıvılcım bu çünkü. iki bin yirmi ikide işgal başladığında Kremlin bunu hızlı bir iş, birkaç gün ya da en fazla birkaç hafta içinde Kiev'i almak için yapılan özel bir askeri operasyon olarak sattı. Devlet televizyonu kesin zafer vaat etti, birçok Rus da buna inandı. Rusya'nın devasa ordusunun Ukrayna'yı kolayca geçeceğini düşündüler. Neden düşünmesinler ki? Putin daha önce hep istediğini elde etmişti ve iki bin on dörtte Kırım'ın ilhakının anısı hala tazeydi. Ama bu üç yıldan fazla bir süre önceydi. Zafer hiçbir zaman hızlı olmadı. Bunun yerine savaş uzun ve çirkin bir yıpratma mücadelesine dönüştü. Canları, parayı ve umudu tüketti. Savaşın pazarlanma biçimi bile kopukluğun derinliğini ortaya koyuyor. Rus medyası, askerlerin çocuklara şeker dağıttığı ve tanklardan bayrak salladığı görüntülerle yayın yaptı. Ancak birçok aile belirsiz telefon görüşmeleri aldı, ardından sessizlik ve ölüm ilanı geldi. Gösterilenle gerçekte olan arasındaki o fark sessiz bir öfkeyi körüklüyor. Durumun çaresizliğini gören Vladimir Putin, bu yılın Mayıs ayında Ukrayna'nın Sumi, Harkiv ve Dnipropetrovsk bölgelerinde daha fazla toprak ele geçirmek amacıyla tam kapsamlı bir yaz saldırısı planı başlattı. Bazıları sonbahar yağmurları yolları çamura çevirmeden önce Odessa'ya kadar ilerlemekten bile fısıldadı. Bu cesurca bir hamleydi ve işleri tersine çevirme fırsatı sunuyordu. Kuzey Koreli askerlerin, Rus askerlerinin cepheye gönderilmesi için sınır muhafızlığı görevini devralmak üzere eğitim aldığına dair söylentiler vardı. Genelkurmay, Ukrayna'nın savunmasını kırmak için yeni askerler, ağır ateş gücü ve biraz şansa bel bağlıyordu. Ancak işler pek de öyle gitmiyor. Sahadaki gerçekler tam bir karmaşa ve Rusya'nın ne kadar yetersiz kaldığını gizlemek her geçen gün daha da zorlaşıyor.
Askeri yetkililer bu kaostan dolayı seslerini yükseltiyor ve durumdan hiç memnun değiller. Savaşın başında savaşı destekleyen Maxim Kalashnikov gibi askeri analistler şimdi bu saldırıyı bir hayal olarak nitelendiriyorlar. Daha sonuç vermeden çöktüğünü söylüyorlar ve eskiden destekledikleri aynı rejimi şimdi neden eleştirdiklerini anlamak zor değil. Her şey ters gidiyor ve bunun nedeni tamamen hatalar ve aşırı özgüven. Rusya'nın gücünün simgesi olarak bilinen hava kuvvetleri bu saldırıyı başlatmalarına rağmen uzun süredir zorluk yaşıyor. Pilotlar fazla çalışıyor, koordinasyon zayıf, Ukrayna'nın hava savunmaları çok güçlü. Aynı zamanda bir drone savaşı var, Ukrayna gökyüzünü bir ölüm tuzağına çeviriyor. El yapımı küçük dronlar savaş alanında hızla dolaşarak tankların, kamyonların ve askerlerin üzerine patlayıcı bırakıyor. Ruslar buraya ölüm bölgesi diyor, o kadar tehlikeli bir arazi ki ilerlemek adeta kendi ölüm fermanını imzalamak gibi. Üç askerden ikisi savaşta hayatını kaybediyor. Geri dönense ancak siper bulursa hayatta kalabiliyor. Ukrayna'nın kullandığı Asim Hammer gibi Fransa'dan gelen bombalar ucuz ama ölümcül. Ukrayna askerleri Rus mevzilerini delip geçerken Rus hava desteği buna yetişemiyor. Bu taktikler çok sayıda Rus askerinin ölümüne neden oluyor. Yaz taarruzu başladığından beri Ukrayna'nın tahminlerine göre otuz bir binden fazla Rus askeri öldürüldü. Tüm bu ölümler birkaç ay içinde mi gerçekleşti? Bunu düşünebiliyor musun? Buna Rusya'nın iki bin yirmi ikiden bu yana yaşadığı tahmini bir milyon zayiatı da ekle. Bu tüm bir genç erkek nesli demek. Yok oldu. Ailelere oğulları ve kardeşleri hakkında bildirimler geliyor, mezarlıklarda yer kalmıyor. Sosyal medya, zaferleri kutlayan asker videolarından ziyade malzeme için yalvaran veya anlamsız emirlere lanet okuyan askerlerin videolarıyla dolu. Rusya'nın ilk işgaldeki gibi yaz saldırısı da güç gösterisi amacıyla yapılmıştı. Ancak bu büyük bir hataya dönüşüyor. On binlerce Rus askeri öldü. Peki ne için? Sadece birkaç küçük köy ve neredeyse hiç toprak için mi? Bu sadece üzücü değil, aynı zamanda Putin için tam anlamıyla utanç verici. Bir kez daha büyük vaatlerle büyük bir savaş başlattı ama sonunda büyük kayıplarla karşılaştı. Kremlin'in büyük mesele yaptığı bu harekatın üzerinden birkaç ay geçti. Ve şimdiden herkes şu soruyu soruyor. Hiçbir şey kazanılmıyorken neden savaşmaya devam ediliyor? Ve işte tam da bu yüzden bu yaz taarruzu savaşın sadece bir başka bölümü değil. Her şeyin ya bir arada kalacağı ya da dağılmaya başlayacağı an bu. Putin için artık mesele toprak kazanmak değil. Artık mesele baskı altında sisteminin işleyebildiğini, ordunun itaat ettiğini ve ekonominin savaşı destekleyebildiğini kanıtlamak. Bu son hamlenin başarısız olması sadece savaş alanında bir geri adım değil, onun son şansının da tükenmesi anlamına gelecek. Bu, Rusya'nın arkasındaki mekanizma, liderlik, kurumlar ve tüm yapının artık işlemediğini gösteriyor.
Bu, Rusların yüreklerinde zaten bildiği gerçeğin son kanıtı olacak. Bakın, bu sadece bir askeri operasyon değil, aynı zamanda ya kontrolü yeniden sağlamak ya da kaybetmenin sonuçlarıyla yüzleşmek için bir son tarih, bir geri sayım. Kremlin'in içindeki herkes bunu biliyor. Bu yaz saldırısının bir diğer üzücü yanı, savaşın başından beri yürütülme biçimi. Rusya ordusu geçmişte takılıp kalmış, Sovyet dönemi taktiklerini kullanıyor ve bunlar Ukrayna'nın modern stratejilerine karşı etkisiz kalıyor. Yolsuzluk durumu kötüleştiriyor. Subaylar teçhizat paralarını zimmetlerine geçiriyor, askerler hurdalarla kalıyor. Nepotizm, yeteneklileri değil, bağlantılı olanları yönetici yapıyor. Bir de et saldırıları var. Genellikle üç ya da dört az eğitimli askerden oluşan küçük gruplar Ukrayna siperlerine saldırmak üzere gönderiliyor. İsimleri her şeyi özetliyor. Askerler eski tüfeklerle ve desteksiz olarak çatışmaya gönderiliyor. Tanklar ve ekipman da ayrı bir sorun teşkil ediyor. Oryx raporlarına göre Rusya savaş başladığından beri modern tanklarının yarısından fazlasını, en az dört bin tankını yitirdi. Şimdi ise Soğuk Savaş'tan kalma bin dokuz yüz altmışların paslı T altmış iki tanklarını ortaya çıkarıyorlar. Bunlar Ukrayna'nın İHA'ları ve füzeleriyle baş edemez. Bunlar eve dönebilen az sayıdaki gazinin memlekette anlattığı hikayeler. Halk arasında Putin'in savaşı hakkında fısıltı halinde konuşulan bu sözler sessizce yayılıyor. Ukrayna'da durum değişmiyor. Daha gelişmiş insansız hava araçları, akıllı taktikler ve batıdan daha çok silah tedarik ediyorlar. Rusya, geceleri beş yüze kadar Şahit İHA'sını fırlatarak Ukrayna savunmasını yıpratmaya çalışıyor. Fakat Ukrayna'nın sensör ve karıştırıcılardan oluşan İHA duvarı güçlü bir şekilde direnmeye devam ediyor. Rusya'nın ikmal hatları vuruluyor, cephe gerisindeki yakıt depoları ve kamyonlar havaya uçuruluyor. Rusya, insansız hava araçlarını üretiminden daha hızlı kaybediyor ve bu araçlar pahalı. Bu bir teknolojik silahlanma yarışı ve Rusya geride kalıyor. Savaş yanlısı blog yazarları bile Genelkurmay'ın planlarıyla alay etmeye başladıysa sorunların çok ciddi olduğu anlaşılır. Bu durum sadece askerler veya blog yazarlarını değil, herkesi etkiliyor. Savaş, insanları görmezden gelinemeyecek şekilde doğrudan vuruyor. Ekonomiden bahsedelim çünkü acı en hızlı orada yayılıyor. Savaş, Rusya'yı kurutuyor ve ekonomi bu acıyı derinden hissediyor. Savaş ciddi finansal kaynak gerektirir. Tanklar, füzeler, askerler, maaşlar ve diğer tüm masraflar karşılanmalıdır. iki bin yirmi beşte savunma harcamaları G S I'nin yüzde altı virgül üçüne ulaşarak bütçenin üçte birini oluşturdu. Pek çok ülke ordusuna milli gelirinin yüzde bir ikisini harcarken Rusya her şeyini ortaya koyuyor ve bunun sebebini anlamak zor değil. Savaş makinesini çalışır durumda tutmaları gerekiyor ama bu paranın bir yerden gelmesi lazım ve bu da sıradan insanların cebinden çıkıyor. Zor zamanlarda destek için oluşturulan Egemen Varlık Fonu şu anda yaklaşık kırk milyar dolara düşmüş durumda.
Savaş yürütürken ve ülkeyi yönetmeye çalışırken bu miktar yeterli değil. Bütçe açığı da başka bir uyarı işareti. G S Y'nin yüzde bir virgül yedisine revize edildi. Planlananın üç katı. Para sıkıntısı her yerde kendini gösteriyor. Mağazalarda ve evlerde bunun örneklerini görmek mümkün. Enflasyon kontrolden çıktı. Ekmek, süt ve yumurta gibi temel şeylerin fiyatları hızla artıyor. iki bin yirmi beş yılının Haziran ayında konut satışları bir önceki yıla göre yüzde elli beş düştü. Bu sadece bir rakam değil. İnsanlar iş güvencelerinden endişe duydukları için ev almaktan çekiniyorlar. Bu, korkunun bir işareti. Rusya'nın en büyük sektörlerinden biri olan inşaat sektörü çökmekte. Yeni konut projeleri yüzde yirmi iki azaldı. Müteahhitler para kaybediyor, işçiler işsiz kalıyor. Bu durum binlerce ailenin geçim sıkıntısı yaşamasına yol açıyor. Bir de borçlanma maliyeti var. Faiz oranları yüzde yirmi bir seviyesinde. Bunun ne anlama geldiğini bir düşünün. Bir araba, bir ev ya da küçük bir işletme için kredi almak isterseniz çok yüksek faiz ödüyorsunuz. Çoğu insan bunu karşılayamıyor, bu yüzden borç almıyor. İşletmeler büyüyemiyor, yatırım azalıyor. Son bir yılda kiralar yüzde otuzdan fazla arttığı için kontrolden çıkıyor. Pek çok Rus için bu, geçimini sağlamak veya geride kalmak anlamına geliyor. Hükümet de yardım için devreye girmiyor. Konut ve kamu hizmetleri için sübvansiyonlar azaltılıyor. Güvenlik ağı çözülüyor, insanlar bunun etkisini hissediyor. Rakamlar sadece bir sayfada değil, gerçek hayatta. Herhangi bir Rus şehrinde aynı hikayeler duyulur. Market alışverişi ve fatura giderleri her hafta daha da artıyor. Bu sadece yiyeceklerle sınırlı değil. Gaz, elektrik ve ısınma maliyetleri her alanda arttı. Bazı bölgelerde elektrik kesintileri yaygın hale geliyor. Çünkü altyapı eski ve bunu onaracak para yok. iki bin yirmi beş Ocak ayında Rusya Enerji Bakanlığı'ndan bir rapor, ülkenin elektrik şebekelerinin yüzde kırkının büyük onarıma ihtiyaç duyduğunu kabul etti. Ama savaş bütçeyi tükettiği için bu onarımlar yapılmıyor. Sibirya kışında saatlerce elektrik kesildiğinde evini sıcak tutmaya çalıştığını hayal et. İnsanlar soğuk ve hayal kırıklığı içinde hükümeti suçlamaya başlıyorlar. Rusya ekonomisinin kötü durumda olduğunun bir diğer göstergesi, hastanelerdeki malzeme eksikliği nedeniyle yeterli sağlık hizmetinin sağlanamaması. Bandaj, şırınga veya antibiyotik gibi temel şeyleri bulmak zor, özellikle Moskova ve Sankt Petersburg dışında. Rusya Bilimler Akademisi'nin iki bin yirmi dörtteki araştırmasına göre, kırsal kliniklerin yüzde otuzunda yaygın hastalıkları tedavi edecek yeterli ilaç bulunmuyor.
Eğer insülin veya kalp ilacı gibi özel bir şeye ihtiyacınız varsa bol şans. İlaç bulmak için insanlar saatlerce büyük şehirlerdeki eczanelere gidiyor. Yaşlı Ruslar için bu bir kabus. Emekli maaşları enflasyonla baş edemedi ve çoğu aylık yaklaşık yirmi bin ruble, yani mevcut kurlarla iki yüz dolar civarında. Maaşı ilaç bir yana, kira ve gıda için bile ancak yeterli. Sosyal medyada emeklilerin yardım istediği veya ilaçlarını tasarruflu kullandığı pek çok hikaye var. İnsanlar artık Putin'i desteklemiyor, sadece hayatta kalmaya odaklanmış durumdalar. Günlük hayatta kalma endişelerine bir de zorunlu askerlik eklendi. Dağıstan ve Buryatya'da zorunlu askerlik sebebiyle öfke yükseliyor. Bu bölgeler yoksul ama yine de en çok askeri ölüme gönderenler onlar. Anneler cevap talep ederek protesto yürüyüşü yaptı. Devlet medyası görmezden gelse de yas tutan ailelerin videoları hızla yayılıyor. Kremlin bu seslerin küçük olduğunu düşündü ama küçük sesler birlikte konuştuğunda gürleşirler. Ancak gerçek şu ki savaş askerlere ihtiyaç duyuyor ve Kremlin duyarsızca daha fazlasını çağırmaya devam ediyor. Putin iki bin yirmi ikide kısmi seferberlik emri vererek üç yüz bin adamı cepheye gönderdi. Bu, yüz binlerce kişinin ülkeden kaçmasına, havaalanlarını ve sınır kapılarını tıkamasına neden olarak paniğe yol açtı. O zamandan beri askere alma durmadı. Aileler her birkaç ayda bir bahsedilen yeni dalgalar yüzünden oğullarının sıradaki kişi olmasından endişe duyuyor. Bazı köylerde genç erkekler askere gitmemek için saklanıyor veya şehirlere göç ediyor. Diğerleri muafiyetler için uğraşıyor fakat bunlar genelde çoğunun ödeyemeyeceği rüşvetlere mal oluyor. Levada Merkezi'nin iki bin yirmi beş anketine göre askere çağrılacak yaşta oğlu olan Rusların yüzde altmışı zorunlu askerlik konusunda oldukça endişeli. Bu korku her evin üstünde geziniyor. Gençler de bunu hissediyor fakat tepkileri farklı. Çoğu kişi sadece savaştan değil, Rusya'dan da ayrılmak istiyor. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yıllarında Rusya'nın kendi göçmenlik servislerinin verilerine göre yaklaşık bir virgül üç milyon kişi ülkeyi terk etti. Birçoğu genç, eğitimli ve yetenekliydi. Çoğunluğu programcı, mühendis ve öğretmendi. Bunlar Rusya ekonomisini ayakta tutmak için gerekli insanlar ancak pes ediyorlar. Gürcistan, Ermenistan veya Türkiye gibi ülkelere askere alınma kaygısı duymadan çalışmak için gidiyorlar. Sessizler ama yüzlerinde belli oluyor. Vatansever sloganları artık paylaşmıyorlar. Hiçbir şeyin çalışmadığına dair memler ya da rafları boş olan mağazaların videolarını paylaşıyorlar. Gördüğümüz sadece isyan değil, kabullenme de var. İnternette havanın değiştiğini hissettirecek kadar güçlü bir kabulleniş duygusu var.
Telegram ve V K gibi sosyal medya platformlarına şikayetler yağıyor. Bankalar nakit çekimlerini sınırladığı için insanlar otomatik vezne makinesilerdeki uzun kuyruklar hakkında paylaşımlar yapıyor. Yerel yetkililerin tutulmayan yardım vaatlerini gösteren videolar paylaşılıyor. Bir videoda küçük bir kasabada bir adamın sessiz protestoda boş bir pankart tuttuğu görülüyor. Masum olmasına rağmen yasa dışı faaliyetler nedeniyle tutuklanıyor. Rusya'nın içler acısı durumu bu. Bu tür sessiz protesto olayları daha sık yaşanıyor. Organize değil ve bir hareket denecek kadar büyük değil ama insanların sınırları test ettiğinin bir göstergesi. İnsanlar artık eskisi kadar korkmuyor veya umursamıyor. Hatta elitler bile endişeli. Bunlar varlıklarını Putin döneminde edinmiş kişilerdir. İş insanları, yetkililer, büyük malikanelere, jetlere ve yatlara sahip olanlar akıllı insanlardır. Ekonominin sallandığını görüyor, sokakların homurtusunu duyuyorlar. Çoğu parasını sessizce Rusya'dan çıkarıyor. Bazıları ailelerini Dubai, Türkiye ve Moskova dışındaki yurt dışı yerlere gönderiyor. Levada Merkezi'nin anketine göre Rusların yüzde elli biri ülkeyi terk edenler hakkında olumsuz düşünüyor. Bu sonuç durumu zaten ortaya koyuyor. Ülkeyi terk edenler kalanlar arasında huzursuzluk yaratıyor. Gidemeyenler gidenlere karşı öfke duyuyor. Bu sorgulama insanlarla sınırlı değil, ülkeler bile belirtilerini gösteriyor. Putin'in uluslararası dostları artık mesafeli duruyor, sanki Putin'in rejiminin sonunu hissetmişler gibi. Bir zamanlar Rusya'nın sessiz ortağı olarak görülen Çin, şimdilerde tonunu değiştiriyor. Hala Rus petrolü satın alıyor ama temkinli davranıyor. Doğrudan askeri destek ve ortak bir hamle yok. Sadece çok şey anlatan bir sessizlik var. Bu sessizlik artık yalnızsın dostum anlamına geliyor. Ama bu herkesin bir anda asiye dönüştüğü bir hikaye değil, yanlış anlama. Rusya henüz o noktada değil. Sistem hala güçlü. Polis her yerde ve mahkemeler kurallara uymayanları hızla cezalandırıyor. İnsan Hakları Grubu O V D Info'ya göre iki bin yirmi dörtte orduyu itibarsızlaştırmaktan yirmi binden fazla kişi tutuklandı ve bu, savaş karşıtı mesajlar paylaşmaktan yanlış bir tweet'i beğenmeye kadar her şeyi kapsayabilir. Hükümet kontrolü sıkı, devlet televizyonu hep aynı hikayeyi anlatıyor. Putin iktidarda, Batı düşman ve Rusya kazanacak. Ancak çatlaklar beliriyor ve onları gizlemek gitgide güçleşiyor. Kremlin, halk üzerindeki sıkı kontrolüne rağmen seçeneklerinin tükendiğini görmekte. Savaşı kazanmaları bir mucizeye bağlı, fakat geri çekilmek de Putin için yenilgiyi kabul etmek anlamına geldiğinden göze alınamaz. Tüm imajı güce dayanıyor. Geri adım atması zayıflık olur ki bu, Rusya'da onun gibi bir lider için ölüm fermanı demektir.
Umut, Batı'nın önce yorulacağı ve Avrupa ile Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'ya silah desteğini keseceği yönünde görünüyor. Ama şu ana kadar bu olmuyor. NATO kararlı ve Ukrayna pes etmiyor. Her geçen ay Rusya'nın durumu daha da kötüleşiyor. İnsanlar propagandayı fark ediyor. Devlet televizyonu olayları belli bir noktaya kadar çarpıtabiliyor. Sonrasında inandırıcılığını yitiriyor. Savaşın iyi gittiği söylenirken kuzenin tabutla döndüğünde kimin yalan söylediğini sorgularsın. Etrafındaki her şey çökerken Putin için bahsettiğimiz bu yaz saldırısı tam da bu nedenle çok önemli. Bu sadece toprakla değil, ivmeyle de ilgili. Rusya şimdi ilerleyemezse hikayeyi tamamen kaybetme riskiyle karşı karşıya. İtibar kaybedildiğinde geri kazanmak zordur. İnsanlar sorgular, müttefikler ise bahislerini garantilemeye çalışır. Bürokrasi oyalanmaya başlar ve tüm sistem sürüklenmeye başlar. Bir de zamanlama meselesi var. Sonbahar yağmur, çamur ve lojistik sorunlar, kış ise yakıt sıkıntısı ve bütçe baskısı getirir. Putin sonuçları kısa sürede alamazsa siyasi ve askeri olarak savunmaya geçmek zorunda kalacak. Liderlik etmek yerine tepki vermeye başlamak sizi savunmasız hale getirir ve tehlikelidir. Ve tek bir adamın imajı üzerine kurulu bir sistemde savunmasızlık gösterilemeyecek tek şeydir. Levada Merkezi'nin anketine göre hükümete tam güvenen Rusların oranı iki bin yirmide yüzde elli üç iken iki bin yirmi beşte yüzde yirmi yediye düştü. Bu büyük bir düşüş. Kremlin'i basmaya hazır oldukları anlamına gelmese de büyünün bozulmaya başladığını gösteriyor. Gördüğümüz şey büyük, dramatik bir ayaklanma değil, sokaklarda kalabalıklar ya da Moskova'ya giren tanklarla ilgili değil. Bu, güven kaybıyla ilgili. Askerler komutanlarına güvenmiyor ve bu sessiz ama güçlü bir sorun. Vatandaşlar ve elitler haberlere ve geleceğe güvenmiyor. Kısacası güven eksikliği var ve güven gittiğinde geri kazanmak zordur. Rusya gibi sistemler bir gecede çökmez. Yavaş yavaş, parça parça aşınırlar ta ki bir gün ağırlık fazla gelene kadar. O günün ne zaman geleceğini kimse bilmez ancak işaretler her yerde. Ekonomi çatırdıyor, savaş başarısız oluyor ve halk uzaklaşıyor. Tek bir adama dayalı bir sistem içten içe boşalmaya başladığında çökmesi kaçınılmazdır. Gerçek şu ki çöküş bir patlamayla gelmeyecek, sessizlikle gelecek. Ve sessizlik çoktan başladı.